Bizi kim şampiyon yapmak istemiyor? Açık konuşmak lazım. İktidar mı? Devlet mi? Hakemler mi? Federasyon başkanı mı? Kim? Bu efendim bağlı da ama eğer bağlıysa alttan yukarı gitmeyeceğiz, yukarıdan söyleyeceğiz. Alttan söylersen olmaz. Öyle şey yok. Ben bir laf üzerine geliyorum. Fenerbahçe'yi ben varken şampiyon yapamazlar. E o zaman ne olacak? Bunu iktidar duruyor. Hakem federasyon başkanı duruyor. Hakemler aynı duruyor. O zaman biz nasıl şampiyon olacağız? Çocuklar ağlıyor. Öyle söylüyorlardı. He. Eğer bizim davamız hakem komitesi başkanı veya federasyon başkanı ise çok kolay. Çok kolay. Ama biz bakın her şeyi ayırmamız lazım. Devlet ayrı. Hükümet ayrı. Biz devletle kavga edemeyiz. Ama hükümetle haklı olduğumuz her zaman mücadele yaparız. Ki yaptık. Yaptık.